Böyle bir oyun oynayacağız. Hadi okuya bas.
No. Ha.
Başlayalım. Şimdi şekilleri doğru koymalıyız.
Evet, akıl gelistiriyo aslında.
Ne yapıyorsun? Yanlış koyuyorsun. Oraya girmiyor.
No.
Ge
Ne? Zor bir. No.
Oldu.
Buldum.
Oo.
No.
Koy koy. Şunları koyamıyorsunuz daha. Kaldırabiliyorsunuz.
No.
Şunları alabiliyorsunuz. Ben alamıyorum çünkü ben oynuyorum.
No. Allah belanı.
Küfür etme ya. Hiç de. Şuna basıyorsunuz. Basayım ben.
Allah belanı niye basıyorsunuz?
Basıyorsunuz. Bas. Sonra devam ediyorsunuz. Tekrar.
Ondan sonra Allah belanı.
Döndüremiyorsunuz yere. Düzgünce şeye koy.
Ondan sonra Allah belanı şöyle koyuyor.
Dönerse anlamsız olur. Değil mi Oktay?
Ondan sonra Allah belanı.
Küfür etme ya.
Özür dilerim.
Onu da koy. İkisi de kalmıştır.
Ve bitti. Puh.
Umarım beni izleyenler bu diyor like atar.
Melek.
Efendim.
Okul arkadaşlarına selam söyle ister.
Tamam, selam herkes izleyenlere. Herkes aslında. Neden? Çünkü birisi
Okul arkadaşları yok mu senin?
var.
İyi, neden onlar sana var mı?
Veriyorum. Selamlar.
Bak.
Herhalde bir arkadaşım, okul arkadaşım like attı bana.
Abone.
Abone oldu. Herhalde. Bu videoyu izliyorsan sana çok selamlarımızı gönderiyoruz.
Ne selamı?
Ya.
<laughs>
Canlı derste gördüklerimden birisi olabilir.
Ne selamı?
Ne selamı ya? <laughs>
Hadi gel.
Ya tamam.
Mal gel.
Mal et.
Dur.
Allah senin belanı versin.
Bitmesine ne kadar kalmış?
Otuz altı like
<laughs>
oyunun reklamları var mı bunun?
Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Seni öldürmeye bulmaya çalış.
Arkadaşlar gerçekten renk.
Ana. Bu ne? Bu ne? Ay ya bu yapçık.
Allah bıyım gencik. <laughs>
Seni yok etme başlatıldı. Bir, birazdan hayatını kaybedeceksin.
Tutuk sen, ben yapabilir miyim bir kere? Tamam bir kere ben yapabilir miyim? Ben yapabilir miyim? Tutabilir miyim?
Hı, hı, şu, şu an yap.
Tut tut bir kere. Ben yapacağım.
Ah, seni yok etme başlatıldı.
<laughs> Yok ediliyor.
<laughs>
Minik. Bazı diyor ki cool. Ben bir baykuşum. Deli de.
Ben bir milyum. Şaka, ben mal değilim.
Sen bir malsın.
Hayır değilim.
Sen bir malsın.
Sus artık. Yaptın sanın değil.
Aha, bok kutusu açıldı.
<laughs> Bok çıktı.
<laughs> İçinden bok altını çıktı.
Ya küfür etme videoya.
Hı, tamam.
Bakıyorum zaten küfürlerine.
Au. Au, au, au. Tamam, daha etmem.
Beğendiyseniz like atabilir misiniz?
Beyin bedava.
Beğen mi?
Evet.
Ya sus be kardeş.
<laughs> Durun.
Ay, ay öldürüyor kardeş. Ver ben tutayım. Bak ben tamam. Ben tutayım şimdi. Sen tut, ben oynayayım biraz.
Uma!
Bitirme lütfen.
Hammuga! Hammu!
Sessiz ol. Koy ya.
Bana iğrenç bir surat yap. Aferin.
Aferin. <laughs> Görüyor musun Oktay?
Hı hı.
Nam nam nami. Nam nam nami.
Derin mal değilim.
Deli mal değildim ben. Ben kırı.
Sensin lan o.
Sensin lan. Mal mıyım ben?
Ne tamam hadi.
Mal çok kolay.
Bak çok zor.
Bitirme lan.
Bitirme lan.
Oktay.
Oktay.
Video deli deli mal gibi bir video olacak.
Mal gibi bir, bir video olacaksın.
Ya susar mısın?
Ya susar mısın? Oktay gerçekten yap.
Allah'ını seviyorsan yapmasın.
Tamam, Allah seviyorsan yapmazsın.
Of.
Tamam hadi yapma.
Deli.
Bitireyim mi?
Hayır.
Bitti.
Hadi dene.
Aa, şu an seni göremiyorlar.
Ne oldu?
<laughs> Tamam hadi.
Elini kapatma. Aa, niye olmuyor?
<laughs> Ya ezik ezik mu.
Bunu kıramıyor musun?
Çok eziksin sen. Çok eziksin sen. Çok ezik. Çok çok çok.
Yapma ya.
Hay. Bitiriyorum.
Hayır.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Bit. Bitireceğiz, dur. Oktay yapma.
Bitti.
Yemin et.
Aa bak bitti.
Hayır ya.
<laughs>
Yapma. Bitireceğiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti.
Bakayım.
Hı, bitti.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi.
Videomuzu bitirelim mi?
Bitirdim.
Tamam arkadaşlar, bitiririz birazdan. Şuna bassana. Bir tur daha atalım.
Şu an video devam ediyor yoksa bitti mi?
Yo. Bitmiyor.
Hı.
Oraya sıralar mı canım? Selamun aleyküm. Tut tut.
Senin kadar gerizekalı görmedim.
Şöyle tutsana.
Senin kadar gerizekalı görmedim.
Bak böyle tut.
Görmedim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bir de bay bay yapabilir misin Baykuş'cum?
Uru. <laughs> Horozu döndü baykuşum.
Baykuş.
Anda.
Like atmayı unutmayın. Baykuş kaç like gelsin? Atabildikleri kadar.
Bir milyon.
Bir milyon olmaz. Olursa deliririm zaten.
Bir milyon.
Bir milyon diyor. Bir milyon ol.
Zaten bir milyon olmak hayal.
Hayır harbi hiçbir kanal olamıyor.
Enes Batur nasıl on dört milyon oldu onu bile ne düşünüyorum.
Bir şey diyeceğim. Siyah giyen genç de o milyonları giyer demişti.
Abi nasıl geliyor şu anda bir tane?
Çok takipçileri olanlar kraldır.
Lan taktik.
Çok takipçimiz yok ama bizim.
Lan taktik verin nasıl bilmiyorum.
Haydi herkese bay bay diyoruz.
Ha yaptım.
Ve kanalıma like atmayı unutmayın. Sizi o kadar çok seviyorum. Bye. Bye diyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.